Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir mod indirdim. Burada Warden Minsons yazıyor ama Warden yazmışlar. Ya aslında Warden diye okunuyor da çok güzel bir moddur. Ben bunun eskiden fragmanına bakmıştım. Hadi hiç vakit kaybetmeden modumuza bakalım. Bu arada ilk defa deniyorum ben bu modu. Yükleniyor. Tamam, hayatta kalma yaratıcı macera var. Yaratıcı olmasın, hayatta kalma istiyorum ben. Bir korku evcilleştirilmek, evcil kurtların sağlığı, kuyruklarını. Ben bunu biliyorum ki. Arkadaşlar şunu bilirsiniz. Tabii Minecraft'ın uzun zamandır oynayan kişiler bilir. Evcil köp Minecraft'ta evcil köpeğinizin kuyruğu yerdeyse bu sağ bu sağlığının az olduğu anlamına gelir. Yukarıda sağlığının çok olduğu anlamına gelir. Burası neresi? Warden'ın olduğu yerdeyiz. Sessiz olmamız gerek. Burada bir kitap var. Ne kitabı bu ki? Tamam, burada şeyler var falan filan işte. Falan filan falan filan falan filan falan. Aa, bunlar ne? Falan filan bunlar falan filan falan filan falan filan. Sadece falan filan işte. Aa. Bir saniye, şu sandıkta. Oo! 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 Bayağı bir şey var. Yok artık. Bu ne iksiri? Gece görüş iksiri alalım bunu. Tabi ekmekleri almayalım. Zırhları alalım. Şöyle zırhları alalım. Bir de kazmaları alalım. Şu meşaleleri de alalım. Zırhları giyelim. Ki Steve'imiz güçlü olsun değil mi arkadaşlar? Tamam. Bu ne? Bu Warden'ın Bu Warden'ın bayılmış hali değil mi vursam? Ne oluyor? Canlı. O bu ne? Bu nedir? Warden Soul'u. Soul ruh demek bu arada. Warden ruhuymuş. Hadi bakalım gelsin portalım. Oy! Yandı. Giriyorum. Ah! Ne oluyor? Yandı. Şurada iki nokta var. Aa. Aa. Ne oluyor burada? Aa. Yok artık, burası neresi? Dur koşmayalım, Warden çıkar. Çok değişik bir yer burası. Meşale koyalım. Burada ne arayalım mavi mavi? Çabuk. Ya.
Niye öldüm ki? Niye öyle bağırıyorum bilmiyorum. Ne hançerler var varmış. Yedek bunlar. Yedek. Yedek. İyi ki yedek şeyler varmış. Ta kılıç da varmış. Kılıcı alalım biz. Tabii meşale de alalım. Tabii etleri alalım, kömürleri alalım. Evet, bir işe yararlar. Bence ben ekmekleri de almak istiyorum arkadaşlar. Belki orada acıkırız. Arkadaşlar şu zırhları hemen giyiyorum arkadaşlar. Giydim hemen. Warden kalk artık oğlum, sabah oldu. Ah, düştüm. İkinci denemem ama zormuş biraz. Ona dikkat edeceğiz. üç, iki, bir. Boom. Aa. Aa, yine mi bulantı? Bir ekranı hiçbir yere hareket ettiremiyorum. Nedir bu? Yine şu noktalar diyecektim, hep bu oluyor. Ne oldu? Bir an Warden benim Sonic saldırıyla havaya uçurttu sandım. Ha? O ne, kurbağa mıydı? Arkadaşlar bakın, üzgünüm ama videoyu burada bitirmek zorundayım. Videolarımız çok uzun değil ama çünkü çok uzun kabul etmiyor, yükleyemiyoruz. Çok uzun ve eğlenceli bir video olamadığı için hepinizden özür dileriz ama görüşmek üzere.